Sait bakıyor musun? Nerede?
Ben bakıyorum kanki oraya, ben yerde yaptım bu şeye. Alanı açığa verdi, sıkıntı yok. Hallederiz bu maçı, alırız çok rahat.
Berbat bir durum.
Hayır.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine sıralamadayız. Avrupa sıralısındayız arkadaşlar. Fatih Ligi'ndeyiz. Yıkım ekibiyleyiz. Ama yine bu bug'lar, bu değişik şeyler hep beni buluyor arkadaşlar. Benden ne istiyorlar anlamadım ya. Sizin de başınıza geldi mi arkadaşlar? Videoyu izleyip yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdiden like'ları da yapıştırın. Hadi bakalım, güzel bir maç sizi bekliyor. İyi seyirler. Kardeşim soldan geliyorsunuz, sağa geçiyorsunuz ya. Gelmeyin şuraya.
En arka taraf şurası boş.
Marked a location.
Kanka şurayı almadılar.
Burası da boş herhalde.
Watch out!
Fark ettiniz mi?
En arka da boş.
Burayı almadılar.
Oraya alan var.
Tamam abi.
Üçlü iniyor bak oraya. En arka, en arka.
Yok, o gitti gitti. Gitti o.
İnmedi mi? Tamam inmedi. Tamam boşmuş.
Ay bir tane bir geldi, bir geldi ya.
Öldü mü o?
Yok.
Tamam.
Kestim onu.
Ha kesin mi? Süpersin. Tamam burası boş.
Yan var. Şu ev.
Marked a location.
Bir canım basıyorum.
Gerek var mı Ufuk?
Gerek bakıyorum bir var.
Alırım ya.
Oy iyi.
Şurası var kanka.
Marked a location.
Bir kişi.
Ben bir çatı yapayım.
Hı. Sağ var. Dikkat et çatıya da.
Help!
Ya.
Bitirdin mi?
Hayır. Ya bir bırakmıyor yukarıda ya.
Tamam. Ölümüne bitirdi vallahi, helal olsun. Beyler bana oynuyorlar ya. Can yok. Sağdan geliyorlar. Görebiliyor musunuz?
Sağdan mı?
Şuradan geliyorlar.
Gelsene.
Marked an open door.
Geçelim bir.
Dikkat edin ama. Size geçebilir miyim bilmiyorum ama.
Ha burada burada.
O baygın abi de. Bir tane daha geliyor.
Bu da baygın.
Arkada bot var Sait abi. Çıkabiliyor musun?
Marked a location.
Değil mi?
Okey.
Hadi.
Sanki bir kişi daha yok muydu burada?
İkiydi abi benim.
Ha tamam o zaman.
Help!
Var.
Çekmeye çalışıyor. Çekemedi. Bu nereden geldi ya buraya?
Tamam o baygın.
Helal abi.
Tutsana.
Okey.
Sağdan biri daha geliyor. Bakma buraya.
Bu ne ya böyle?
Tamam.
Öyle çekilmez bak, ben sana söyleyeyim nasıl çekilir.
Thank you.
Güzel. Burası geliyor. Ha tamam baygın o.
Kanka.
Bırakmıyorlar ki geçeyim ya. Arka full.
Var kitim yok ha, dikkat ederim. Kitim yok da kanka biraz.
Bende var.
İyi. Tutuyorum abi. Ben bunları tutayım.
Diyorum.
Bir tane vardı verdim. Bende de
Tamamdır.
Thank you.
bir tane var.
Bu 3 kişinin lootuna baktım, sıfır kanka. Hiç kimse de yok ki.
Şuradan gelen paso adam var.
Watch out!
Paso da bana buraya bakıyor yani. İsimleri de gördüler.
Ha.
Bu salmayacaklar bunlar. Bizi dikkat et. Bunlar gelecek bize.
Nerede?
Bizim bu eğimlere çıkmamız lazım ya.
Gel kanki. Şuraya gidelim. Bak şurada bir loot var. Çok bir şey yokmuş. Anca kaya kaya gideceğiz kanka. Bütün evler full ya şimdi. Sağlı gözükmüyor. Muro gelsene, sağlı gideceğiz.
Tamam geliyorum abi.
Aa, oyun dondu lan.
Düştün mü?
Ses. Heh, geldi tamam.
Hiç kit yok ha ona göre.
İyi oyun takıldı.
Geçerken de dikkat edelim.
Hani bir tane kitim oldu ya benim.
Ben de bir tane var.
Ona göre.
Sana dursun kanka. Şey yapalım. Şu karşıdan belki buluruz bir tane.
Ben koşayım abi istiyorsanız.
Ben şu şeyin üstüne süzülerek geçeceğim ya. Ya da geyikle geçeyim daha iyidir.
Gel abi biz de öyle yapalım.
Okey. Hop. Düzeliyorum. Ses yok.
4 kişi kaldı ya bizim dışımızda.
Kaskele kolay değildi ya.
Ben bu çatıdayım şu anlık. Bir bakıyorum. Evle herhalde burası çatışıyor şu an. Öyle anladım.
Oynasak mı acaba? Hiç kimse gözükmüyor arka taraftalar. Önümüz bomboş. Çatı.
Çatıda biri var abi.
Aa kanki bunlar dışarıda kapışıyor lan.
Marked a location.
Evet, burada da biri var ya önümüzde.
Çatıda bir kişi yatıyor herhalde. Adam vurdu.
3 kişi kaldı.
Seni bayıltan kısım var ya. Orada işte bir kişi var büyük ihtimal. Bir de dışarıda.
Beni başkası baydı sonra bir de başkası baydı. Bir sürü kişi vardı orada.
Bir de dışarıda geziyor.
Bak birisi girdi abi içeri.
Anma.
Aynen ortada.
Aa. Aa bak bu.
Vururuz bunu.
Geyikte.
Help!
Adam şurada çukurda çukurda çukurda.
Marked a location.
Burada.
Nerede abi?
Ay beni öldürecek ya. Çukurda.
Marked a location.
Uçuyor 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 bu tarafa geldi.
Watch out!
Ersin üstüne gidiyor. Ersin ha, aldım. Çok iyisin.
Gidiyorum geliyorum şu an.
Tamam çekemedi.
Nerede adam?
Ne yapıyor bu çukurda ya?
Burada abi.
Abi çıldıracağım.
Watch out!
Gelen giden pusuyor ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya.
Ağlama hadi oyna.
Önden daha bayılmadım ha. Onur alsana mı? Onur öldüm öldüm Onur. Onur.
Abi adam bakıyor da. Dur neyse geçtim ya.
Sen git bir. Diğeri arkada geziyor mu ya?
Kitin var mı abi? Vereyim mi?
Ne yapıyor?
Thank you.
Bilmiyorum kanki de vallahi gelen giden pusuyor ya. Ayakta oynayan adam yok daha.
Aa burada burada burada. Burada.
Burası çocuğun tarafı geleceğim ya.
Nerede abi? Info.
Lan.
Ha.
Ha, bir an botçuk zannettim. Kendini bırakmış. <laughs>
Bir kişi var.
O da bot ya. Baygın.
Ha, bitti mi?
Bitti bitti.
Tamam. Ya ortanın da bir cazibesi kalmadı, görüyor musun? Ne loot alacağız şimdi? Bir şey yok.
Help!
Hadi bakayım.
Yatıyor şurada.
Şurada
Marked a
Çekiyor mu
saklanıyor abi.
location.
direkt?
Çekiyor çekiyor.
Ne yapıyor? Tek başına mı?
Herhalde abi yatıyor orada ya tamam da.
Vururuz ha buradan.
Nasıl lan?
Şuradan vururuz aslında. Yani orada alan dışında neyi bekliyor, niye yatıyor hiçbir fikrim yok. Gördün mü adam hala orada yatıyor.
Nerede kanka? Aa gördüm.
İnanılmaz ya. <laughs> Adam var galiba içeride solda gördüm gibi bir şey oldu.
Marked a location.
Aynen. Gidiyor bak gördün mü?
Aa oha kaç kişi? Bak geri geliyor.
Çok mu ki ben bir kişi? O da bir.
Seni gördü ha, ben sana diyeyim.
Aynen gördü o gibi. Buggy var orada ama. Kalabalıklar mıdır?
En az iki.
Sendeyiz kanki.
Gel.
Kafana göre. İstersen oyna istersen başka yere gidelim.
Dalacağım.
Fark etmez. Okey. Ya. Sıfır ses. Pusuyor.
Annesi burada olmalı ya. Allah Allah. Ha karşıda.
Bu karşıda karşıda.
Şuradaydı da.
Marked a location.
Gördüm. O da bizi görmüş.
Aa duvar yapıyor. Oğlum adamlar bizi biliyor lan.
İki.
Bak geliyor.
Ha, aracın sesini duymuştur abi.
Kişiler geldi.
Aga bunlar 25 kişi oldu şu an ha.
Üç kişiler. Araba.
Çatıdadır ya abi. Oraya zorlamayın bence o kadar.
Çatı yok. Hepsi aşağıda şu an.
Teşkilat var mı Murat?
556 yok abi, yeni düştü mü? Kit hiçbir şey yok.
Kanki oynanır.
Oynuyorum.
Sağdan mı oynasak? Kanka ben sağdan süzerek.
Soldan. Değil misin? Kanka bu duruyor lan.
Ne yapıyor lan? Duruyor ha.
Ha.
Ötekiler ama oynuyordu kanki. Arkaya gitti, adamını kaldırmaya gitti.
Okey.
Her şey, tam o sağda sağda. Şurada baydım. Şurada. Şunun arkasında az, az ileride.
Marked a location.
Duydun. Kanki zıplıyorlar.
Ne yapıyorsun lan? Kardeşim bak. Vururuz ha. Aa. Ben bunlardan değilim abi.
Vur vur kanki vur. Öteki sinirli. <laughs>
Kardeşim şu an vurmamız lazım bak. Olmuyor böyle. Hey kaçalım ya. O lootlarını bırakalım onlara.
Gidelim gidelim. Sanmam lan ikinci can olduğunu.
Allah Allah.
Bence dördüncüleri yaşıyor diye böyle.
Allah Red Zone'a mı?
Süre bitiyor. 1 dakika 30 saniye var.
Bak uçuyor.
Vururuz ha hepsini dursak. Adam üstünde. Arkada adam var galiba.
Sanki durmayalım ya. Açıkta yakalıyorlar sonra hain insanlar.
Bir ekip bizi vuramıyor da ikinci ekip her zaman bir yerden arkalıyor babam.
Abi bize doğru mu geliyor?
Evet evet öyle şeyler de kesin bir ekip geliyor yani arkamıza.
Klasik. Her zaman ya, artık yok yani.
<laughs>
Ben bir ekipte kapıştığımızı hatırlamıyorum ya.
Şuradan geçerken patlatabilir miyiz acaba? Geçer mi burada?
Beyler sağa sola dönemiyorum ya. Bilen var mı?
F11 yapsana iki tane.
Ha yaptım.
Abi mouse takılmış. Arada oluyor abi ya.
Yaptım yok.
Kendi düzeliyor da ya da şekil yapıyor.
Şu an dönemiyorum.
Nasıl sağa sola dönemiyor? Alt tuşu CTRL tuşuna falan basınca düzelmiyor mu?
Geyik geldi.
Nerede abi?
Ulan bari o tarafa doğru dönsem, rakibe baksam.
Çık geri yap istiyorsan.
<laughs> Okey, şimdi neredeyiz kardeşim? Bu ne? Veri tepesi. Ha.
Ha, şuradan sıkan var abi.
Gözüküyor mu? Aa gözüküyor şurada.
Marked a location.
Daldılar birbirlerine.
Yok mu çekilme ihtimali ya? Hiçbir şey de gözükmüyor. Nasıl o kadar kayıt?
Kanka aynen diğer tarafında ya. Şansa bak.
Eğimlerine gidebiliriz aslında da. Bombalamaya falan.
Var mı bombamız?
Dört tane var.
Bende iki var.
Hadi gel.
Bitti mi acaba? Bir ekip.
Fight bitti mi? Aha. Kardeşim devam edin.
Hala sıkıyor ya.
Alan dışı bura.
Tam alan kenarı şu an. Duymazlar mı buradan?
Duymuştur önce.
Bunlar biraz daha ileride gibi geldi ama. Bak.
Aynen ileride.
Bunlar duymaz bizi ya.
Direkt üstlerine çıkıyordu abi.
Oha. O ne lan
Gördüm.
Bak Sait abi şurada.
böyle?
Marked a location.
Vurursun. Tek.
Bura bitti de.
Baygına sıksaydın keşke kanki önce.
Aa ben
Baygın var.
Şuradaki öldü mü ağaçtaki?
baygına sıktım sanki ama.
Enemies ahead.
Var mı hala?
İki baygın vardı yerde.
Ayaktakini.
İki baygın vardı yerde de.
Öldüler.
Yo. O kadar var mıydı?
Allah bir tane bomba attım. Belki baygın vardır, şansım alabilir.
<laughs> Yok kimse gözükmüyor. Adamlar fight'ı yeni bitirmiş dönüyorlarmış.
Daha demin ki bizi gördüm ya adamlarda.
<laughs> Ah be.
Keşke vurmasaydık kanka. <laughs> Gitselerdi.
<laughs>
Kaldır kardeşim hepsini. Boost olan var mı ya?
Enemies.
Bende hiç boost yokmuş ya. Yeni gördüm.
Sıfır bende de yok.
Aa bıraktım.
Şurada ufak bir ev yok muydu?
Eyvallah.
Böyle şu tepe.
Var.
Aynen.
Dolu mu?
Buraya geliyorlar herhalde.
Vallahi geliyor olabilirler.
Çatışma görüne göre gibi oldum da. Oy öldü öldü.
Hemen karşılamamız lazım.
Allah bilir yine nereden 4 kişi kafasını çıkaracak var ya.
Aa, sol taraf. Yo, sol tarafı alamazlar.
Altta drop var. Drop'a mı geldiler acaba? Yok.
Arkamız mı geldi acaba ya?
Aracı bitiyor.
9 kişi var.
Kimse gözükmüyor. Ev zaten alan ufaktan. Hello. Bu heriden çıkacak herhalde ya.
Hepsi son alanı oynuyorlar ya. Hepsi bekliyor bir yerden. Alanı kendilerine vermelerini bekliyor.
Şans.
Kaldırma %100 kanki.
Aha.
%1 milyon.
Aa, sıkıyor.
Aynen.
Aynen çıkıyor.
Şurada bak bir
Önümde.
Enemies ahead.
alan içi gelsene bak bak vurabilirsin burada. Tam
Enemies ahead.
Sağ.
ne burada. F2'de.
Aa, araç sesi geldi.
Abi arka arka. Böyle.
Marked a location.
O bug'da mı Ufuk?
Help!
Şurada
Marked a location.
Ben safe'im de. Adamın canı az.
Bir dakika.
Buraya git oraya.
Alabilir misin Ufuk sen?
10 saniye. Alır alır.
Ufuk sen alsana ya.
Tamam.
Başka bir adam çıkar.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sait bakıyor musun? Nerede?
Ben bakıyorum kanki oraya ben yer de yaptım bu şeye. Smoke da attım. Onu çekemezler. Baydı herhalde Ufuk, bilmiyorum ki.
İyi, bomba gelmesin de.
Ben baymadım.
Şurada
Baymadı mı?
Orada o zaman adam.
birini baymadınız mı?
Marked a location.
Ben başka birini baydım ya, o tersten gelmiş.
Hmm.
Görünüyor mu Muro adam?
Thank you.
Az önce görünüyor da orada imledir abi. Ağacın arkasında falan.
Ha, saçma yer. Oradan şey yapamayız ya.
Alan dışına çıkacak hali yok herhalde. Orada bir yerdedir.
Solda bir kişi daha olacak en kötü. Birini vurdum da.
Solda 2 vardı abi. Alan verdi.
İki mi?
Alanı verdi. Hepsi de yaşıyor kanka. Hiçbiri ölmemiş ha. Dikkat edelim. Hepsi bir yerde pusuyor şu an.
Bura gözükmüyor değil mi? Şu ağaçların arkasında da. Kanka biz gidersek vurabilirsin belki.
Kanki istiyorsan direkt vurun ya. 5 var. Yeter şu anlık.
Şu an gözükmüyor da adam.
Yap.
Burada bir yerde yatıyordur.
Bırak gelsin. Win alak da.
Ha burada.
Eline sağlık.
Bu burada bekleyecekti. Çıkmayacaktı. Arkalayacaktı. Bizi vuracaktı.
Aynen bak.
Evet.
AVM var
Bütün
O diğer bebe şimdi ses kasıp
Sait abi.
senaryoyu
arkamızdan gelmiş olmasın?
Sait abi AVM alacaksın mı? AVM var burada.
yok ya.
Ya, Ersin'e ver ya.
Onda var.
Kardeş oyun bitti, AVM yeni mi geliyor ya?
Biz 6 kişi kalmış zaten.
Ha, onlar da evden ilerleyecekler diğer alana. Sizde şimdi araç bir şey yok değil mi kanki?
Yok abi.
Bizde hiçbir şey yok vallahi da.
Tamam.
Alan da öyle bir berbat bir yere verdik şu an. Bu adamlar ben sana söyleyeyim 4 tane Ersin.
İşte ben bir önden işte gideyim diyordum da.
Çok tryhard geçecek bu maç. Ben sana söyleyeyim.
Muro gelsene bir. Gel, acil gelmen lazım.
Dur, mermileri alayım abi.
Lan yeter.
Geldim.
Adamların aracı yok mu burada bagi magi bir şeylere?
Gel gel. Muro bak şu aracı alacağım ben, sen kaç tamam mı? Ben bir önden bir yer bakayım bize. Ne olur ne olmaz. Kanka bunlar da aldı birbirine.
Fightlaşıyorlar ya.
Aynen. Muro sen bizimkileri al aynen.
Hadi kullan.
Sanki baygın var. Hangi takımdan bilmiyorum ama baygınlar var.
Hani basalım.
Çekildi baygın.
Ev vuruyor ev. Sağ tarafa vuruyor.
Açıkta açıkta koşuyor adam.
Kulübede.
Evet.
Bak aynen.
Dur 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 dur. Açıkta koşuyor.
Geçti kulübe geçti.
Şuradan bir yoklayalım.
Eyvah.
Burası alan.
Gidelim. Ah be abi istiyorsan iyiydi.
Bak atsana aracı at aracı at.
Arabaya koysana Ufo. Ufo arabaya koy.
Aracı at.
Ufo arabaya koy. Ufo arabaya koy.
Neresi vuruyor size? Ha gördüm.
Abi arabaya koyacağım siz smoke'la.
Kanka alanda mısın?
Alandayım.
Ay dur koyamadım.
Tamam gel. Gel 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 gel. Ben yavaş yavaş.
Tamam dur dur.
Gel gel.
Bilmiyor abi bilmiyor. Ufuk abi.
Olmuyor.
Allah.
Bir oğlum bir.
Lan ne alaka? Nereden atıyorsunuz? Hain insanlar.
Kanka arabanın canı çok az. Biraz uzaklaştır istiyorsan.
Yapma.
Arabaya bindire basacaktım lan.
Tamam. Evet sırada bu var. Şimdi o pat.
Gel alan yine. Sıkıntı yok. Alanı açığa verdi. Alanı açığa verdi. Sıkıntı yok. Hallederiz bu. Maçı alırız çok rahat.
Kulübeye vermedi değil mi?
Yok. Kulübenin önüne verdi bir tık.
Kardeşim onu da patlatın.
Ben yapayım kardeşim.
Lan canım yandı.
Sen beceremedin bu işi. Ben yapayım.
Nerede bunlar?
Kanka bir kulübe var. 3 de sol var yanlış değilsem.
Ay gördüm adamı ya.
Derimizi harcamayalım bence. Gene son anda lazım olmasın. Dikkat edelim. Boost'un var mı lan? Onlar <laughs> hiçbir şey yok.
Hiç yok abi bende de.
Sende de mi yok?
Tas gitti.
Sadece
Kanka boost bırakıyorum.
Hangi boost? Hiç yok ya, sıfır. Kanka şu kulübe kırıldan. Kulübeden kulübe mi baydın?
Kulübe bir baygın.
Ha o zaman 2-2 çok iyi.
Aynen öyle.
Kanka boost'u alamıyorum. Buzun altında kaldı.
Sağ 2.
Sağ 2 sol 2 o zaman.
Nerede? Aynen.
Buzun altında kaldı, alınmıyor.
Aa ciddi misin? Al hepsini attım.
<laughs> Eyvallah. Smoke yolu yapıyorum ben sağdan. 20 saniye kalmış.
Aa bayılmıyor.
Body yedi ya. Öyle mi?
Alan geliyor. 10 saniye.
Kanki ay say.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adam baygın tutuyor şu an.
Yapsana. Heh.
Ben 3 tane smoke attım. Onun da var mı smoke?
Öne de atsana da öne.
abi sağdaki
Öne atsana da.
Kanki al bir tane bırak. Atsana at at. Ben şey yapayım.
sen abi.
Atıyorum, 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 atıyorum ben.
Lan takılıyor. Lan kanka yine takıldı.
Üstüne çıkmayın abi.
Abi yapma, takılıyor bre ya.
Aa ben de takıldım buraya. Ya gitti. Aa burada kaldım. Baga girdim ya.
Berbat bir durum.
Sait buz at bence kanka.
Oyunun saçmalığına bak ya.
Ben de aynı yere takıldım he. Gidemedim yere.
Süpersin. Çok iyisin. Allah. Ne sorun yok, sorun yok.
Bomba geliyor Sait.
Sol öldüğü gibi, sol öldüğü gibi ama bilmiyorum.
Yok yok, sağdakini baygın çektim. Sol bir, sağ bir.
Kanka taş zaten.
Diğeri nerede?
Ağaçta yatıyor bak ağaçta. Bak karşıdaki ağaçta yerde. Yerde.
Orada mı?
Ot mu? Otmuş. Bilmiyorum. O zaman 2 kaldı.
Sağdakini.
İkisi sağda mı? Aa zıplıyor tamam.
2-2 aynen.
Kardeşim. <laughs>
Kanka savaş savaş onlarla.
Sait savaş yoksa ölürsün.
Aynen bildirilirsin. Savaşmazsan bildirilirsin. Bakalım güvenilir ghostlar mı? Kanka tava fight'ına gir. Koş tava fight'ına koş.
Gel gel. Kardeşim bildirileceğiz, bildirileceğiz.
Kardeşim bildirileceğiz, bildireceğiz.
Vurmam lazım size.
Vurmam lazım size.
Aleykümselam. Yayındayız.
Aleyküm.
Öpüyoruz size.
<laughs>
Teşekkür ederiz. Hadi. Aleykümselam. Çok selam var. Ersin sana hepsini.
Abi gerçekten bu oyun gitseydi yani yıkılırdım ha.
Eyvallah eyvallah.
O ne ya? Bug'ı gördün mü? İkimiz tuzağa yakalandık ha bildiğin.
Harbi mi? Ne oldu ki orada?
Valla kanka şey var ya kar üstünde takılıyorsun, bug'a giriyorsun, kalıyorsun öyle.
Aa bak göstereceğim sana. Ekran vereceğim.
Onu yaşadık.
Benim anlamadığım şey bu. Sağdakiler zaten sizi vuranlar.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Çana tıklayın. Tümüne basın. Hadi bakalım. Hoşçakalın. Bay bay.